Arkadaşlar herkese merhabalar. Teknik analiz dersimizin ikinci serisiyle sizlerle beraberim. Bu dersimizde kanal stratejileri, yükselen ve alçalan trendler, yatay trendler, bunlar hakkında bahsedeceğiz. Burada trend stratejileri, trend kırılımları, trend dönüşümleri, bunları iyice dikkatlice incelemeye çalışacağız. Umarım faydalı bir yayın olur. Şimdi şöyle bir şekil hazırladım arkadaşlar. Bu şekilde dikkatlice bir bakın. Burada bir yükselen trend var. Burada bir düşüş trendi var. Burada yatay trend, tekrar yükselen trend ve yatay trend. Şimdi bu trendleri nasıl anlayabiliriz, nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Kabaca anlatmak gerekirse buradan bir hisse geliyor. Hisse düşüyor ve düşen kırılıyor. Düşen kırıldıktan sonra yükselen kanala giriyor. Yükselen kanalda aynen bu şekilde arkadaşlar hareketlerine devam ediyor. Yani biz bunu yükselen kanal stratejisi diyoruz. Yükselen trend stratejisi işte. Burada hareketlerine devam ediyor. Bakın destekten tepki alıyor. Buraya geliyor. Böyle de bir düşüş oluyor. Şimdi arkadaşlar burada durduk. Şimdi size tek tek anlatmak istiyorum bu mevzuları. Şimdi burada birinci temasımızı yapmıştık. Burada ikinci temasımızı yapmıştık. Burada da üçüncü temasımız var değil mi arkadaşlar? Yani burası kuvvetli bir destek konumunda. Şimdi bunu nasıl anlıyoruz dedik. Yani bunu tekrardan temas noktalarını, yani en iyi temas noktaları demiştik ya size ilk videomuzda. En iyi temas noktalarını belirleyerek yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar en iyi temas noktalarını belirledik ve uzattık. Şimdi ne oluyor? Otomatikman burası bizim destek seviyemiz oluyor. Burası kırıldığı an düşüş trendine geçer arkadaşlar. Şimdi böyle gelelim. Burada tekrar böyle çıkmaya çalışıyor falan. Tekrar düştü ve onay aldı. Düşüş onayı aldı ve akabinde düşüş başladı. Şimdi tekrar böyle yükselmeye çalışıyor fakat ama yani bu artık düşmüş arkadaşlar. Bu yükselen trendini bozmuş. Yani bu artık burada stop olmanız gerekiyor. Burada aldıysanız eğer desteğe geldi. Ne oldu? Tekrardan bu düşen kanala girdi. Bu sefer düşen kanal içinde bir hareket yapıyor. Ta ki düşen kırılmadığı sürece burada hareketlerde işlem açmayacaksınız arkadaşlar. Eğer bir trader değilseniz, profesyonel bir trader değilseniz burada işlem açmanızı önermiyorum. Çünkü çok terse yakalanabilirsiniz. Burada dediğim gibi tekrardan bir düşen çizgisi şu şekilde aynen tekrar takip ediyoruz. Bu düşen kırıldığı an işleme giriyoruz arkadaşlar. Tekrar aşağı sarkmadığı müddetçe kapanışları bekliyoruz birkaç gün vesaire. Sonra buradan arkadaşlar yükseliş trendi başladı mı? Yükseliş trendi başladı. Tekrardan düşüş, tekrardan böyle bir yataya sardı. Bu sefer yatay trendde.
Yatay kanalda, yatay trendde. Burada bir ihlalli falan tuzak var falan. Tekrardan bu yatay trendde. Burası bu sefer direnç konumunda değil mi arkadaşlar? Burası direnç konumu. Şimdi burada aldınız. Burada aldınız. Buraya çıktı. İndi. Kardeşim burada aldım ama indi. Ama yapacak bir şey yok. Önce bir trendi belirlememiz lazım. Burada aldıysanız burada satacaksınız. Çünkü burada da bir direnç konumunda çalışmış. Mesela örneğin şurasını gösteriyorum. Şurası belki yatayda direnç konumunda çalışmış. Ona da bakacaksınız alırken. Buralarda satış yaptınız. Burada gelip alacaksınız icabında burası belki destek konumundadır diye burası yataya bağladığı yeri tahmin edeceksiniz. Ya da öncelikle izleyeceksiniz. Trend oluşumunu göreceksiniz. Ona göre alım yapacaksınız yani arkadaşlar. Şimdi burada tekrar bir yatay trend oluşturdu. Ta ki bu yatay trendin ya bu destek seviyesinden işleme girersiniz kısa bir stopla ya da bu destekten aldığı tepkiyle kırılan dirençten sonra ta ki şurada. Şu direnci görüyorsunuz. Burada işleme gireceksiniz. Burada da tekrardan ya kardeşim ben aldım ama buradan geldi tekrar buraya düştü. Bu sefer kendine yeni bir trend açmış arkadaşlar. Yükselen trende girmiş. Buralarda tabii ki de yani trend oluşumlarında iki temas noktalarını belirlemek için, yapabilmek için buralara tabii ki gelmek zorunda. Geliyor da yani sağlıklı bir yükseliş bunu söyler. Bu yükselişten sonra tekrardan böyle yükseliş vesaire derken tekrar atıyorum bu tepe yaptı, ikili tepe yaptı. İkili tepeden sonra da burada tekrar bir yatay trende buradan aynı şekilde ya yükseliş ya düşüş devam edecek. Düşüş derse ikili tepe deriz. Yükseliş olursa da çanak olur, flama olur vesaire diye formasyonlara bakabiliriz arkadaşlar. Zaten burada buraya kadar gelmiş ise buralarda almadıysanız buraya gelmiş. Burada kardeşim ikili tepe de olabilir. Bu ikili tepenin direnci kırılmasını bekleyeceksin önce. Direnç kırılmadan alım yapmayacaksın. Ya da atıyorum şu destek seviyelerinden alacaksın ki yukarı tepki de satabilirsin. Ya da aşağı stop olma, yani stopunu kısa belirleme kaydıyla işleme girebilirsin. Ama aşağı kırıldığı an buralara kadar tekrar bir ya da buralara kadar, buralara kadar tekrar bir marjı var arkadaşlar. Düşüş var değil mi? Şimdi anladıysanız bu kanal stratejileri yükselen, alçalan, yatay trendler size böyle bir anlatmak istedim. Şimdi hazırsanız diğer canlı grafiklerde de bunları size özetlemeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Türk Hava Yolları grafiğiyle eğitimimize devam edelim. Şimdi yükselen trendler demiştik. Her trend bir kanal olacak diye bir kaide yok. Onu da belirteyim. Şimdi ben daha önceki örnekte kanallardan bahsetmiştim size ama daha iyi anlayabilmeniz açısından o grafiği çizdim. Kanal olmayabilir. Sadece bir destek direnç noktaları olabilir. Direnci yatay atıyorum desteğe yükselen olabilir. Yani değişik değişik noktalarda yükselen trendi olabilir. Şimdi Türk Hava Yolları'nın 4 saatlik grafiğini incelemek istiyorum. Özellikle hep Türk Hava Yolları üzerinden gidiyorum arkadaşlar. Çünkü güzel bir örnek. Türk Hava Yolları da teknik güzel işliyor. Fakat bazı durumlarda tabii Olası olumsuzluklar dünyada atıyorum varyantlar, Covid varyantları vesaire çıktığı durumlarda görüyorsunuz. Cuma günü taban oldu. Maalesef yakinen takip ediyordum özellikle TAV ve bunu. Ama maalesef bu gibi durumlarda da kendimizi korumamız lazım. Şimdi teknik neler arkadaşlar? Şimdi bu grafiğe bakıyoruz. Bu grafiği açtığımız zaman öncelikle bakıyoruz arkadaşlar şu bölge. Şu bölge benim bir dikkatimi çekiyor. Sizin de dikkatinizi çekmesi lazım. Neden çekiyor? Ya şu bölgede şöyle bir şey ben görüyorum arkadaşlar. Yani bu tarz böyle bir destek direnç noktası görüyorum değil mi? Bir. Bunu bir cepte bir kere. Bunu bir kafanıza yazın. 2 ne görüyorum arkadaşlar? 2 burayı görüyorum. Doğru mu? 3 ne görüyorum? 3 de tam bu çizgiden böyle bir, hatta şurası da var işte yani yanlış çizdik biraz ama ya şu çizgiden böyle bir destek direnç. Şimdi bunları bir belirledik mi arkadaşlar? Belirledik. Şimdi analizimize bakalım. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Türk Hava Yolları özelinde değil de yani şimdi grafiklerimize bakacak olursak yükselen trendler, alçalan trendler, yani şimdi burada Türk Hava Yolları zamanında bakalım. Burada bir düşüş trendi varmış değil mi arkadaşlar? Şu düşüş trendi, grafikler yüklenmedi ama şu düşüş trendi arkadaşlar gelmiş gelmiş ta ki buralarda bir kırılım olduktan sonra tekrar yükselişe geçmiş değil mi? Şimdi bakalım bir inceden çizelim. Özellikle size göstermek istediğim noktalara iyi değinin. Buradan arkadaşlar temasımızı alıyoruz değil mi? Bu şekilde bir şey olmuş. Trend olmuş Türk Hava Yolları'nın düşüş trendi. Bu trend kırıldığı an burada bir onay çalışmasıyla bakın arkadaşlar bu trend kırılmış ve burada onay çalışması yapmış. Bu onay çalışması üstünde kalmış ve ondan sonra yükselişine başlamış. Değil mi? Ta ki ne zaman? Bakın burada tekrar bir kanal açmış kendine dedim ya. Trendler genelde yükselen ve düşen ya da yatay trendler dalgalar halinde gider arkadaşlar. Dümdüz böyle uzaya çıkan hisse yoktur yani. Ya operasyondur ya başka şeyler vardır ya da dümdüz düşen hisseler. Onlardan dikkat edin. Bunlardan kaçın zaten. Dalgalar halinde sağlıklı yükselebilmesi için, indikatörleri, osilatörleri soğutabilmesi için sağlıklı bir yükselişte dalgalar haline gitmesi lazım. Ve nitekim burada da öyle olmuş arkadaşlar. Bakın dalgalar, küçük dalgalar, büyük dalgalar halinde yükselişini sürdürmüş. Bu trend kırıldığında burada işleme girdiniz. Arkadaşlar yatacaksınız arkanıza, yaslanacaksınız, izleyeceksiniz. Nasıl izleyeceksiniz? Şimdi bakalım. Örneği şurada. Şimdi şöyle bir trend açtı diye düşünelim. Örnek veriyorum size yani. Doğruluğu illa bu doğru olacak diye bir şey yok yani. Bu da olabilir arkadaşlar. Şimdi her doğru her zaman olmuyor. Bunu da söyleyeyim. Sadece bu sizin stratejinize bağlı. Sizin bakış açınıza bağlı. Böyle bir yükselen trendi var değil mi arkadaşlar? Burada kırılmış. Şimdi burada aldınız. Burada aldınız. Burada yürüdü. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu ana trend çizgisi burası. Bir de ara trendleri var. Şimdi burada aldınız. Şöyle çektiniz.
Şuralarda kırıldığında, şurada onay, burada kırıldığında sattınız. Bu da ayrı ya. Bu da bir stratejidir ama şimdi maksat stratejinizi oluşturmak sizin arkadaşlar. Şimdi nerede alıp nerede satabileceğinizi göstermek. Şimdi burada dediğim gibi düşen kırılmış, burada yükseliş başlamış ve ne kadar yükseliş. Ondan sonra ne yapmış? Düşenler kırılınca buralarda düşüşe başlamış. Tekrar yükselse de kısa vadede, bakın kısa bakmıyoruz. Şu an uzun bakıyoruz biz. Kısa vadede de bakabilirsiniz. Yani burası da bir yükseliş trendidir. Bakma uzunda düşüş olsa da burası da bir yükseliş trendidir. Sonra burası da bir yükseliş trendidir. Buralar yükseliş trendidir. Burası yükseliş trendidir. Ama uzun vadede düşüş trendidir burası arkadaşlar. Şimdi gelelim bizi ilgilendiren kısma. Hem eğitim tadında olacak hem de biraz teknik analiz yapmış olacağız. Şimdi burada arkadaşlar dediğimiz gibi gördük buraları. Tekrar bakıyoruz. Ana trend, ana düşen. Ana düşen diyoruz biz bunu arkadaşlar. Ana düşen çizgimiz neresi bizim? Bakalım ortalama. Ortalama şöyle baz alalım burası. Şimdi destek, ana desteğimiz neresi? Bakın arkadaşlar burası da olabilir. Bak burası. Şu iki temas olabilir. Fakat ben burayı daha sağlıklı görüyorum. Çünkü 3 temas. 1, 2, 3. Hatta şöyle belirteyim. Burası benim için daha sağlıklı bir temas noktası. O yüzden ben burayı kapsıyorum, alıyorum. Ve burasını da tuzak olarak görüyorum. Ama tabi buradan da alabilirsiniz. Tabi tahtacı ne yapar onu da bilmiyoruz. Şimdi ana destek direnç noktalarımızı belirledik. Trendimiz bu. Ne yapmış? Türk Hava Yolları daralmış burada değil mi arkadaşlar? Daralıp patlatmış yukarı, onay almış vesaire falan. Yükselişine başlamış. Tekrar bir onaya gelir gibi bir hal var. Şimdi onaya gelir gibi bir hal var. Buraları izleyeceğiz. Oraların düşmesi halinde nereler olabilir diyeceğiz. Otomatikman şuraları çizeceğiz. Ne demiştik? Kısada bizim hareketi başlattığı yer neresiydi arkadaşlar? Hareketini başlattığı yer burasıydı değil mi? Kısada burayı başlattı. Şimdi bakıyorsun burada burası kırıldığında güzel bir hacimle beraber ana trendde kırıldı. Ondan sonra onay falan tekrar yürüyüş. Şimdi devam etti, başlattı. Arkadaş şimdi ben burada size anlatmak istediğim kanal stratejisinden bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar bu kanala iyi bakın, iyi dikkatli bakın. Şimdi burada böyle bir trend belirledik ama burada bir de kanal var içeride. Bu kanala iyi bakın. Şimdi size bu stratejiyi söyleyeceğim ve ona göre pozisyon noktalarınızı ona göre de belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ana görüntü bu şekilde. Sildim. Ana görüntüyü sildim. Şimdi yakın vadede ya nasıl bir görüntü var acaba? Bir bakmak lazım. Yakın vadedeki görüntü nedir arkadaşlar? Şimdi bir kanalımızı çizelim bakalım ya. Bir kanalımızı çizelim. Bu kanalda neler çıkacak arkadaşlar? Bir bakalım böyle bir kanalımız olabilir mi acaba? Olabilir değil mi?
Böyle de bir şeyimiz olabilir mi arkadaşlar destek direnç olarak? Çalışabilir mi? Çalışabilir. Şimdi burası bir kanal dersek. Burası da bir kanal. Bakın arkadaşlar ne yaptı? Tekrar bir kanal buradan inmiş. Burada tuzaklamış. Tekrar çıkmış. Tekrar kanal direncini tekrar aşağı bakın. Burada bir tekrar tuzaklayarak hafif almış. Yukarı falan filan kırmış. Burada da onaydayız arkadaşlar. Hem uzundan gelen kırılımdan onaydayız. Hem kısadaki kanaldan onaydayız. Doğru mu? Fakat onay diyemiyoruz. Tam da burada onay olmuş. Arkadaşlar şuraya iyi bakın. Onayı burada almış ve yükseliş başlamış. Ama maalesef kötü haberler neticesinde kanal altında kapatmış. Şimdi bizim stratejimiz ne olacak? Ya ben ne yapacağım arkadaşlar? Ben ne yapmam lazım? Eğer ki uzun vadeciysen korkma. Şu trend kırılmadığı sürece korkma. Net söylüyorum arkadaşlar. Bakın şu trend kırılmadığı sürece korkmayın. Hatta uzun vade grafiği de çizmiştim Türk Hava Yolları'nda hatırlarsanız. Orası apayrı zaten. 9'lu seviyeler, 8'li zamansallıktan belki 10'lu seviyelere gelmiştir ama ya şu trend kırılmadı mı korkma. Uzun vadeciysen duracaksın. Kısa vadeciysen trend kırıldı. Kanal kırıldı. Bir kanal kırıldı. Burada stop olman lazım. Ya da 2 günlük, 3 günlük bir kapanış görmen lazım. Belki pazartesi toplar, bilemezsin. Ama stratejinizi buna göre belirlemeniz lazım. Sen ne kadar bir oyuncusun? Nasıl bir oyuncusun? Onu bir önce tartmamız lazım. Yani kardeşim ben bir günlük oyuncuyum, ben trader'ım, ben aylık oyuncuyum, ben uzun vade 2-3 senelik oyuncuyum dersen işler değişir. O zaman herkese göre farklı anlatmam lazım bu olayı. Ama siz anlayın arkadaşlar, anlayın diye böyle kısa vadelere kadar inebiliyorum. Ama daha kısa inmek de istemiyorum. Kafanızı bulandırmak istemiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar 4 saatlik atıyorum Haziran'dan bu yana olan trendi çizdim size. Bu trend. Şimdi bunun hedefi normalde neresi? Şimdi bu kanal kırıldı mı? Kanal hedefi kadar, kanal boyu kadar yükseliş bekleriz teknik analizde. Teknik analizin hedefi genelde odur. Kanal boyu kadar yükseliştir arkadaşlar. İlk etapta 22 bantlarına değmesini beklerdik. Ama olumsuz haberler tabii ki her şeyin önüne geçiyor. Tekniğin de bazen önüne geçiyor. Ona göre dikkatli olmak lazım. Özellikle şu eski gördüğü zirveleri görmesini beklerdik. Zirve yenilemesini, tazelemesini beklerdik. Uzun vade çizdiğimiz grafiğin. Şimdi bu kısadaki kanal dedik değil mi arkadaşlar? Uzun vadede çizdiğimiz grafiğin tekrar çizelim. 20'ler kırıldıktan sonra uzun vade o dediğimiz hedeflere gidebilirdi. Hacim çok yüksek, gayet güzel. İnşallah ay kapanışı daha güzel olur. Şimdi aylık bakıyoruz. Aylık kapanış biraz daha güzel olursa, yukarıda olursa daha iyi olur bizim için. Umarım toparlar arkadaşlar. Şimdi tekrar kanalımızı çizelim. O meşhur Türk Hava Yolları kanalımızı. İlk dersimizde de gösterdik ama burada çizemiyoruz böyle maalesef. Tekrar ben çizeyim böyle kabataslak. Şimdi arkadaşlar bu kanalımızın direnç bölgesi. Kanalımızın destek bölgesi de şurası.
Şurada ihlalleri belirtmiştik. Arkadaşlar Türk Hava Yolları'nda 20 kırılımı sonrası bakıyorsunuz oyuncuysanız, uzun vade oyuncuysanız korkmayacaksınız. Yıllık oyuncuysanız 12 altında korkmayacaksınız. Ne dedim size arkadaşlar? Buralar 9 bantlarıydı zamanında. Analizini yapmıştım hatta Twitter'da söylemiştim yani. Bu kanalın aynısını çizmişim aylar önce. Ta buralardayken. Mart 2020 ya da buralardayken yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu seviyelerdeyken söylemiştim arkadaşlar. Burada korkmamanız lazım. Tabi altında birkaç mum kapanışı olmadığı sürece. Şimdi siz uzun vade oyuncuysanız 12.50 altına inmediği sürece korkmayacaksınız arkadaşlar. Uzun vade 1-2 senelik oyuncuysanız. Günlüğe bakalım. Günlükte de dediğim gibi şu kanal altına inmediği sürece korkmayacaksınız arkadaşlar. Yani psikolojinize yenik düşerseniz inanın kaybedersiniz. Psikolojinize borsada ve kriptoda ve böyle her türlü enstrümanda, finansal enstrümanda psikolojinize yenik düştüğünüz an bu da sizi yerler. Net söylüyorum yani. Av olursunuz. Avcı değil, av olursunuz. Zaten öyle bakıyorlar ki küçük yatırımcının parasını alayım diye. O yüzden dikkat edin. O yüzden kendi stratejinizi belirleyin. Yükselen kanal ve düşen kanal, düşen trend, yükselen trend her ne dersiniz deyin adına. Kardeşim düştüğü zaman, düşen kırıldığı zaman ya oyunda kalmayı bilin arkadaşlar ya. Bakın bir bakış açısı da böyle. Bir bakış açısı da böyle. Burada tekrar kırılmış, inmiş, kırılmış falan üzerinde tutulmuş, tekrar bir kanal açmış kendine vesaire vesaire. Burada kardeşim şurası kırıldığı zaman ilk kırılım burada gelmiş ama tuzaklamış. Ondan sonra tekrar burada kırılmış. Burada ya işte düştü tekrar falan. Şimdi burada ne yapacaksın arkadaşlar? Şimdi tekrar ben bunu sıfırlayayım. Tekrar gösteriyorum size. Tekrar tekrar stratejileri gösteriyorum size. Bakın kanal kırılımlarında hacimlere dikkat edin arkadaşlar. Hacimler kanal kırılımlarının göstergeleridir. Trend değişimlerinin göstergeleridir. Hacimli kırılışlar genelde kardeşim ben tamam trendim artık tamam yükseliş trendine girdim dedikleri andır. Buna özellikle dikkat edin. Şimdi düşen trendi çizdik. Sen şimdi geldin burada aldın. Ya tuzakladılar eyvah düştü aşağı falan. Burada stop ol. Aldın hemen kırılımda stop ol, bitti. Sonra geldin tekrar burada aldın. Kırılımda aldın. O çok güzel. İvme yakaladın. Hacim yüksek. Çok güzel. Geldin buraya çıktı. Gene düştü. Bu sefer ne yapacaksın? Bekle. Şimdi bu düştü mü? Şimdi ne yapacaksın arkadaşlar? Şuraya hemen geliyorsun. Birinci temas burası. İkinci temas burası diye çizgini çekiyorsun. Diyorsun ki burası düşen trend bitti. Artık yükseliş trendi başladı. İlk iki temas noktası da burası. Doğru mu? Doğru. Sonra geldik. Geldik. Ne dedik? Birinci temas burası. Arkadaşlar hemen çiziyoruz. Birinci temas burası. İkinci temas burası. Ne yapmam lazım? Hemen buradan da bir çizgi çekeyim bakayım. Hemen diyeceksin ki şuradan da bir çizgi çekeyim.
Hemen şöyle çizgimi de çektim değil mi? Kaba taslak çekiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi burayı da çizdim. Şimdi ben burada oyuna girdim. Buraya çıktı. Burası direnç, satamadım. Burada tekrar satıyorsun. Satıyorsun arkadaş. Buradan aşağı düşmüş satıyorsun. Yukarı çıkmış alıyorsun. Teknik analizin kuralı bu kadar basit. Buralarda az buçuk zarar edebilirsiniz. Bunu göz önüne alın. Arkadaşlar bunu göz önüne alın. Burada satmadıysan, bu yükselişte satmadıysan ki kar satışı yapacaksın. Çıktıkça kar satışı merdiven gibi satacaksın. Düşerken de paçal yapacaksan ama desteğine geleceğini inanıyorsan paçal da yapabilirsin. Destek de alabilirsin. Yapabilirsin. Her şey yapabilirsin ama kendi stratejini oluşturmanız lazım. Şimdi burada satmadın. Tekrar çıktı indi falan, bir daha satmadın. Buralara geldi, panikledin. Paniklediysen o zaman diyeceksin ki kardeşim ya ben buraya destek çizgisi buraya inmediği sürece ben korkmayacağım ya. Satmayacağım malımı. Burada satamadım ya. Burada satamadın. Burada satamadın. Burada hiç satmayacağım. Çünkü burası var. Burası kardeşim, burasını ben belirledim ya. Psikolojinizi yönetmeyi bilin. O yüzden satmıyorsunuz ve tekrar geri yükseldi. Tekrar bir kırılım falan. Tekrar üstte kaldı. Oo bak ne güzel yükseliyor, iyi ki satmamışım falan filan. Ne oldu? Psikolojinize yenilmediniz. Sonra geldiniz buradan bir çizgi çektiniz kısada. Ya işte bak buraya geldi de indi de bir daha çıktı falan. Ha, burası direnç oldu. İki nokta çekeyim ben buraya. Ha, burası da direnç falan. Oo çok güzel. Burada satayım olmadı ben. Satıyorsunuz burada değil mi? Sattınız. Burada aldığınız malı, buralarda aldığınız malı burada sattınız. Buralarda satamadınız velev ki. Velev ki buralarda sattınız. Burada sattınız. Karla çıktınız. Sonra geldi bir daha kırıldı. Oo bir daha aldı. Bir daha girin oyuna. Bir daha girin oyuna. Buradan girin. Bu sefer ha burası var kardeşim. Burada satayım ben o zaman. Ya da izleyeyim bir bakayım. Olayı göreyim. Burada sattınız. Buradan buraya güzel marj yakaladınız. Ondan sonra burada çıktınız. Oo tamam kardeşim. Bu sefer kanal katladı. Kanal kırıldı. Bu sefer kardeşim buraya onaya geldi. O yükseliş başlayacak falan. Burada pozisyonunuzu aldınız, bekliyorsunuz ve bir haber geldi. Tekrar aşağı vurdular. Burada stop alacağınız gerekirse arkadaşlar. Ya da daha ufak periyotlara bakacağız. 15 dakikalık, 5 dakikalık artık neye bakarsanız bakın. Daha ufak periyotlara bakacağız. Daha ufak periyotlarda durum nedir? Böyle bir yükseliş vardı. Onaya geldi dediğim gibi şurası onay. Buradan tekrar düştü falan. Şimdi ne yapacağız? Desteği nasıl bulacağız arkadaşlar? Şimdi kaba taslak şöyle bakalım. Bakın güzel çalışmış buralar. Hemen teknik analizci gözüyle hemen görüp bakabiliyorsunuz. Bir burası, iki burası, üç burası. Hemen çekiyorsunuz çizginizi. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ben burası var ya. Ben korkmayayım. Burası var. Belki burada şey yapar, tepki verir. Bundan güzel bir tepki alır da tekrar bir yükseliş başlar. Ya da bakıyorsunuz burası. Örnek veriyorum. Bakalım arkadaşlar buraya. Burası da bir direnç konumu falan. Acaba burası olur mu? Ya da burada gap var. Bu gap'i alabilir mi?
Burada hacim güzel. Ya kapanışa doğru aldılar bunu ama düşüş onayı da olabilir. Bakın arkadaşlar, düşüş onayı da yapabilirler. Şurada bir şu bölge geçilmediği sürece sıkıntı. O bölgede bakıyorsun 17-13 civarı. 17-13 kırılmadığı sürece düşüş onayı alabilir. Gelebilir buraya. Ya da bunun üstü kırılırsa tuzak deriz buna. Tuzak deriz ve yoluna devam eder. Ondan sonra ya da bir oba yapar burada. Ya bilemiyoruz. Ondan sonra siz takip edeceksiniz yani. Teknik göstergelere bakacaksınız, hacime bakacaksınız, destek direnç noktalarına bakacaksınız ve trend kırılımlarını takip edeceksiniz. Bu trend kırılımlarını takip ettiğiniz sürece korku olmaz. Kesinlikle psikolojinizde yenik düşmezsiniz arkadaşlar. Önemli olan da bu. Borsada %80 psikolojidir, %90'dır belki, %10'u teknik analizdir. Teknik analizi ben size öğretirim, başkası öğretir, kitaplardan okursunuz, her yerden öğrenirsiniz. Ama sadece teorikte öğrenirsiniz. Pratiğe gelince işte asıl noktası bunun psikoloji noktasıdır. Bu psikolojiyi yönetmek için de teknik analizde çizdiğiniz destek ve dirençlere riayet etmek zorundasınız. Duygusallığa kesinlikle yer yok. Duygusal davranmayacaksınız. Akılcı olacaksınız. Bilime, ilime, matematiğe, teknik analize güveneceksiniz. Teknik analiz de nereden doğdu arkadaşlar? Teknik analiz de insan psikolojisinden doğdu. Şimdi bu oba moba diyoruz, Adem eve diyoruz, kanal diyoruz, bilmem ne diyoruz. Yani şimdi bunlar neye göre doğdu? Bunu yapan adamlar neye göre yaptılar? Tamamen insan psikolojisine göre yaptılar. Hani insan psikolojisi nedir? Ya kardeşim bu hisse çok düştü, düştü, düştü. Artık yani bu kırılımlarda yükselir babıyla baktığı için insan psikolojisi buraya düşen kırılımlarında yükselir denmiş. Yani yükselen trende geçiş yapılır denmiş. Ya da flamada işte fazla oyalandı bir akümülasyon süresi bilmem ne falan filan carçurt flama patlattı yukarı gitti. Bu ne? Kardeşim flamanın amacı bak söylüyorum bayrak direği kadar yükseliş diyorlar. Flama çıktı. Geldi burada böyle bir flama yaptı. Değil mi arkadaşlar? Hisse. Şimdi bunun yükselen bir hisse olduğunu nasıl anlayabilir? Yani şimdi normalde düz flamalar, ters flama değil, düz flamalar neden yükselir genelde? Neden yükselir? Hiç baktınız mı? Hiç araştırdınız mı? Yani tamamen insan psikolojisine göre. Burada müthiş bir hacimle yükselmiş, bir ivme kazanmış. Burada alanlar burada satmış ya da burada bir kar realizasyonu süreci olmuş. Yeni oyuncular girmiş ve yeni oyuncular da kardeşim burada bu kadar yükseldi. Niye burada yükselmesinin neticesiyle o şeyle alıyorlar burada malı. Tekrar o yeni oyuncular buradan tekrar yukarı flama bayrak direği boyu kadar yükseltiyorlar. Bunun amacı da bu da insan psikolojisi. Tamamıyla indikatörler, osilatörler vesaire her teknik analizin her şeyi insan psikolojisine dayalı bir bilimdir arkadaşlar. O yüzden diyorum size %90 psikolojinize güvenin.
Psikolojinizi sağlam tutun. Sağlam tutmadığınız sürece her zaman para kaybedersiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Teknik analiz sat diyorsa sat, kaç, kurtul. Teknik analiz al diyorsa al, korkma. Net, bu kadar net arkadaşlar. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Umarım en kısa zamanda diğer videolarla da görüşeceğiz. Bir mum formasyonları falan, onlara da geçiş yapmayı düşünüyorum ama yavaş yavaş ilerlemek istiyorum. Üzerine kata kata temelden iyi öğrenin diye arkadaşlar. Kafanıza takılan sorular varsa DM üzerinden bana yazabilirsiniz Twitter adresimden. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Eğer abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.